Merhaba güzel hanımlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün size elimde bir kaneviçe nakışım var. Şöyle çok eski bir nakış. Benim de annemin çeyizinden kalmış. Yani bir muhtemelen bir altmış yıllık, belki de daha fazla, bilmiyorum. Eski bir nakış. Ee, şeyi bayağı yıpranmıştı. Kumaşı yıpranmıştı. Ben onun kumaşını kestim. Ee, ve bunu bir örtü olarak size göstereceğim. Ne örtüsü diyecekseniz, ben hamur örtüsü yapacağım bugün. E, hamur mayalarken üzerine örtmek için veya yoğurt mayalarken e, kızlarımız böyle süslü süslü çeyizlerine mutfaklarında örtsünler diye e, çok güzel bir maya örtüsü yapacağım. Ben arasına elyaf koymayacağım. İsterseniz siz arasına elyaf da geçirebilirsiniz ama ben elyaf koymayı düşünmüyorum. Ee, bu arada size bir tavsiyem, e, mayaladığınız şeyin üzerine poşet, bu alışveriş poşetlerinden veya bu çöp poşetlerinden geçirdiğiniz zaman e, daha sıcak tutuyor. Hatta e, çaydanlıktaki e, çayı demledikten sonra üzerine bir poşet geçirir, geçirdiğiniz zaman yani görünüş olarak belki çok güzel görünmeyebilir ama e, çayı her zaman sıcak tutar. Onun için ben arasına elyaf koymayacağım. E, mayalarken hani üzerine bir poşet geçirip bunu da üzerine örttüğünüz zaman çok güzel bir e, maya örtünüz olacak. Ben size hemen ölçü veriyorum. Bunu ekose kumaşlardan da yapabilirsiniz. Ama benim e, kanepe üzerlerini çarşaf yapmıştım. Kızımın çeyizi için e, o nevresim kumaşından, çarşaf kumaşından yapıyorum. Bu da artan bir kumaş yine elimde. Artan kumaşları değerlendirmek için yapıyorum. E, size ölçü vereyim hemen. Genişlik bakın ne kadar. E, siz yine göz kararı hesaplayabilirsiniz. altmış altıya altmış altıya. Bu çift kat bir kumaş hanımlar. Bakalım altmış altıya kaç çıkacak? Evet. yüz yüz kırk dört. altmış altıya yüz kırk dört. Bakın ben böyle iki katlı yapıyorum. İki katlı yapacağım. Ee, dediğim gibi siz arasına elyaf da koyabilirsiniz.
Arasına başka bir kumaş da yerleştirebilirsiniz. Hemen size yapılışını göstereyim. Şöyle tek katını açıyorum. Tek katını zaten e, yüz kırk dört. Hemen yarısını hesaplayıp yarısından da yapabilirsiniz. Benim hemen çizgim belli oluyor zaten. Bakın şurada e, yarısının çizgisi belli oluyor. Ben şimdi size bu kumaşı göstereceğim yerleştirmesini. Nakışımı göstereceğim. Şöyle. Evet. Bakın hemen iğneleyeceğim size. Hatta dantel ile birlikte ikisini bir iğneleyeceğim. Hiç ayrı ayrı iğnelemenize gerek yok. Çünkü üzerinden dikiş geçeceğim. Dantelimin tersine düzüne bakıyorum. Evet. Hanımlar şöyle veya böyle de yapabiliriz. Bakın. Şuradan evet. Hemen iğneliyorum. Bu artan kaneviçe kumaşlarımızı her şeyde değerlendirebilirsiniz. E, ben maya örtüsü olarak evet kullansın dedim ama bakın şimdi e, hanım arkadaşlarımız sunum yapıyorlar. Mesela sunum yaparken masanızın üzerine örtebilirsiniz sunumlukların. Yani her şeyde kullanabilirsiniz. Siz bunu örtü olarak, çünkü çok şık duruyor. Şöyle dantelimizi hemen çeviriyoruz. Şuradan çevirirken şöyle küçük bir kat yapabiliriz. Şöyle hemen. Evet canlarım. Bu ince danteller e, yorgan kenarlarına falan eskiden çekilirdi. İlla ki sizin de elinizde vardır. Bazen arkadaşlar görüyor. Aa çok güzelmiş bunlar Sinem Hanım. Ee, neden biz değerlendirmedik? Elimizde olan bütün nakışları çöpe attık. Keşke biz de böyle bir şey yapsaydık ee, diye söylüyorlar. Sakın şey yapmayın, çöpe atmayın nakışlarınızı, dantellerinizi. Benim saklamamdaki amacım aslında anne yadigarı diye saklamıştım ben bunların hepsini. E, çünkü canım annem çok emek verdi. Yaptıklarını yaptı, yapmadıklarını dışarıya parayla yaptırıyordu. Üç kız kardeştik biz. Eskiden daha çok önem veriliyordu. Gerçi şimdi de öyle.
Ben her zaman değer verdim. Anne yadigarıydı. Sakladım hepsini hatıra diye. Ama şimdi de tekrar ben de kızımda kullanacağım. İstediği gibi, ister böyle hani story falan atarken kahvesini üzerine koyabilir. İsterse hamur mayası olarak kullanabilir. Siz de böyle kullanabilirsiniz tabii. Bakın şimdi iğneliyorum. O kadar çok çürümüştü ki kumaşı. Hani hemen yırtıldı ama nakışları hala sapasağlam. Evet, böyle iğneliyoruz hanımlar. Bakın iğneleme çok basit. Tek katın üzerinde iğneliyoruz. Ben şu anda tek katın üzerinde iğneledim. Şöyle dantelini çepeçevre geçiriyorum. Ee, hanımlar önce tek katında e, bu dantellerimizi dikiyoruz. Tek katından diktikten sonra tekrar tersten katlayıp dört bir kenarına dikeceğim. Ee, küçük bir pay bırakacağım çevirmek için. Sadece o kadar. Ee, tekrar üzerine herhalde bakayım bir piko da çekebilirim. Yine size yaparken göstereceğim. Bu kadar. Ee, işte yapılmış halini, e, tekrar dikilmiş halini de size göstereceğim hanımlar.
E, puanlarımı toparlayıp e, gitmek istiyorum.
Kalmak için ne yapman gerekiyor? Mağazaya giderken Ayşegül'ü kendi kendine konuşurken buluyoruz.
Onlar ikisi konuştura koysunlar. Ben komple bakın onlar. Biz buğdayımız var da yani kasvetli olmasın, beni kapatmasın, açsın, açık olsun.
Beden olarak sadece bunda var efendim.
Güzelmiş. Bir bunları bir bakayım bunları. Biraz spor. Hayırlı günlerinin kaldığına o yüzden kalmadı ki herkesten bir konuşuyor bir bakan.
Hanımlar, dantelimi, nakışımı diktim makinede. Bakın şöyle e, düz dikiş yaptım sadece. Hiç e, şey dantelle nakışı bir diktim zaten. Direkt onu da size makinede göster göstereceğim. E, onu da çekimini yaptım sizin için. Şimdi ikinci katını kapatıyoruz üzerine. Bakın bu düz yüzü. Yani ters yüzünü kapatıyoruz. E, yalnız şurada dikkat edin. Bakın bunlar şey geliyor. Tam e, dantellerimiz uca doğru geliyor. Bunları içe doğru kıvırın. Dikerken dikkat edin. Kumaşın arasına geçmesin. Sonra sökmek e, zahmetli oluyor. Bunu üzerine kapatıyoruz. Şöyle.
Bir tarafı zaten kapalı. Üç etrafını dikiyoruz hanımlar. Üç etrafından dikerken küçük bir santim, sekiz veya on santim bir boşluk bırakıyoruz. Hani ne kadar e, sizin eliniz e, pratikse eğer az bir kısmını bırakıp onu oradan çeviriyoruz. Çevirdikten sonra ister elle ister makineyle dikebilirsiniz. Bunu makineyle dikmeniz şart değil aslında. E, el dikişi bilen hanımlar elle de dikebilirler yani. Hanımlar, nakışımıza dantelimizi diktim. Geçirdim kumaşımın üzerine. Ee, şimdi dikerken bu danteller dikişin arasına girmesin diye şöyle şöyle kıvırabilirsiniz. Dikerken dikkat edin, araya almayın. Şimdi düz yüzünü şöyle kapatıyoruz hanımlar. Bakın şöyle kapatıp danteller şöyle altta kalsın. Şuradan evet. Bakın şimdi dört etrafını dikeceğim. Dört etrafını derken hani bir tarafı zaten e, kapalı. Şöyle üç etrafından dikeceğim ama küçük bir e, hanımlar maya örtümüz bitti. E, dört tarafını dikiş yaptım. Bakın dantelinin nakışını geçirdim. Ve tenceremin üzerine tenceremi de getirdim. Tenceremin üzerine örttüm. Gördünüz mü? Bakın şöyle. Çok güzel. Evet. Şöyle. Mesela ağzı açık tencereleriniz içinde yoğurt mayalarken ağzını açık bırakıyoruz genelde. Şöyle tenceremizin üzerine örtebiliriz. Çok süslü, çok cici bir örtümüz. İki tane yaptım ben. Bunun danteli farklı, nakışı aynı. Hemen diğerini de örtüp göstereyim size. Hanımlar çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Ee, İnşallah kızım da beğenir. Onun haberi yok şu anda ona öyle bir örtü yaptım. Aslında bir tane yapmıştım ama bunlar farklı oldu. Ee, sizin de yapmanızı tavsiye ediyorum. Elinizde kalan kumaşlarınız varsa siz de bunları bir hamur örtüsüne veya başka bir şeye, dekoratif bir e, masa örtüsüne çevirebilirsiniz. Bakın şöyle çok güzel bir örtü olarak kullanabilirsiniz. Üzerine bir şeyler koyup kahve fincanlarınızı koyup sunum yapabilirsiniz hanımlar. Tabii ki tercih size kalmış artık. Evet. Kanalıma geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum hanımlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepinizi çok seviyorum.